Türk Borçlar Kanunumuzun yüz yirmi üçüncü maddesi şu şekildedir. Borçlunun temerrüdü, hükümleri, karşılıklı borç yükleyen sözleşmelerde, süre verilmesi. Madde yüz yirmi üç, karşılıklı borç yükleyen sözleşmelerde, taraflardan biri temerrüde düştüğü takdirde diğeri, borcun ifa edilmesi için uygun bir süre verebilir veya uygun bir süre verilmesini hakimden isteyebilir. Gerekçe. Türk Borçlar Kanunu'nun yüz yirmi üçüncü maddesinin gerekçesi şu şekildedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun yüz altıncı maddesinin birinci fıkrasını karşılamaktadır. Tasarının tek fıkradan oluşan yüz yirmi ikinci maddesinde, karşılıklı borç yükleyen sözleşmelerde borçluya süre verilmesi düzenlenmektedir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun yüz altıncı maddesinin kenar başlığında kullanılan dördüncü bir mehil tayini suretiyle, a, fesih hakkı şeklindeki ibareler, tasarıda dördüncü Karşılıklı borç yükleyen sözleşmelerde, a, süre verilmesi şeklinde değiştirilmiştir. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun yüz altıncı maddesi iki fıkradan oluştuğu halde, tasarının yüz yirmi ikinci maddesi tek fıkradan oluşmaktadır. Bunun sebebi, sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun aynı maddesinin ikinci fıkrasının, tasarının yüz yirmi dördüncü maddesinde ayrıca düzenlenmiş olmasıdır. sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'nun yüz altıncı maddesinin birinci fıkrasında kullanılan, karşılıklı taahhütleri havi olan bir akitte, şeklindeki ibare, tasarıda, karşılıklı borç yükleyen sözleşmelerde, şeklinde ifade edilmiştir. Sistematik yapısı ile metninde yapılan düzeltme ve arılaştırma dışında, maddede sekiz yüz on sekiz sayılı Borçlar Kanunu'na göre bir hüküm değişikliği yoktur.